Ama mesela evde pilav yokmuş. Mesela kendi gitmiş. Pilav almış gitmiş. Yemiş hepsini. Abisi de çok hoş demiş. Anladım anladım. Pilav işte. Hep. Uyu, uyusana.
Özür dilerim, uyuyorum öğretmenim. Baktım sen uyuyor musun diye. Evet öğretmenim, dinliyorum.
Bir varmış bir yok. Abisinin makarna var. Yokmuş. Anladım anladım onu. Nohutla pilav yapar mısın demiş. Ama mesela beğenmiş. Ama sana bir tane daha okuyor mu?
Oku öğretmenim.
Orada duruyormuşum.
Efendim öğretmenim?
Kalk.
Kalkayım öğretmenim, peki.
Havuza gitti.
Havuza mı gideceğiz?
Evet.
Ne var havuzda öğretmenim?
Bırak varmış. Git. Bak.
Ama öğretmenim sen bak da gel de.
Hadi sen bak.
Niye öğretmenim, niye öyle?
Ben korkarım.
Ama ama öğretmensin, ben öğrenciyim. Nasıl korkarsın bundan? <clears throat> Ne oldu öğretmenim, niye böyle sinirlendin? Ben bir şey yapmadım ki.
Yok. Çiçekle düşeceksin bak. Oyuncak vermeyeceğim mesela. Bak.
Tamam da, tamam da öğretmenim, ben seni üzecek bir şey yapmadım ki.
Ah. Bunu ye.
Niye atıyorsun öğretmenim? Öğretmenler öğrenciye bir şey atar mı? Öğretmen niye sinirlendi söyler misin? Lütfen. Ama ben rahatsız oldum. Öğretmenim, ben akşam eve gittiğim zaman anneme babama söyleyebilir.
Annem babam gelmedi de.
Daha gelmedi mi? Ne zaman gelecek öğretmenim?
Öğretmeni öğretmeni şöyle çiçek vereceğim sana.
Öğretmenim. Ben <laughs> öğretmenim ben eve gidince diyeceğim ki anneme babama, e, öğretmenim beni
Ya, ya da seni ben sana bağlayacağım bak.
nereye bağlayacağım ben öğretmenim?
Yok, sen, sen balonlarla bırakacağım.
Ba-
Gideceğim evime, seni balonlarla bağlayacağım.
Balonlara bağlanır mı öğretmenim?
Ağlamayacağım.
Tamam öğretmenim, ben ağlamıyorum ki zaten. Balonlara bağlarsam balonlar beni uçurur havaya.
Bağlayacağım bunları.
Ama öğretmenim benim balonlarım kırmızı olsun, olur mu?
Hayır, mor olsun.
Mor mu olsun? Öğretmenim niye sinirlendin böyle? Ama beni üzüyorsun öğretmenim.
Öğretmenim bak arkadaşım burada yaramazlık yapıyor.
Arkadaşım gitti.
Nereye gitti öğretmenim?
Evine.
Ee, peki öteki arkadaşım nerede?
O da evine gitti.
Öğretmenim, e, ben de gidebilir miyim evime?
Evet.
Öğretmenim, aa, şey geldi, dedem geldi. Ben dedemden gideceğim.
Tamam git.
Tamam öğretmenim, peki öğretmenim. Üstümü başımı giydirir misin öğretmenim?
Giydirmem sen giy.
Ama öğretmenim benim ayakkabılarım nerede?
Tamam senin ayakkabını getireyim. Diğer ayakkabıyı. Diğer ayakkabını seni.
Ama düşür, düşürürsün öğretmenim.
Ama diğer ayakkabıyı.
Peki düşürürsün öğretmenim ya. Tamam, teşekkür ederim öğretmenim. Tamam, giydim öğretmenim. Peki öğretmenim, çantam, memem falan nerede?
Ama bunu da giydireceğim ben.
Memem? Tamam öğretmenim.
E bir ayağını getir.
Tamam öğretmenim. Öğretmenim benim memem nerede? Mememi bulamıyorum ben.
Ben bulacağım şimdi.
Nerede?
Gel.
Heh.
Giydir.
Peki öğretmenim, ben meme emmesem olmaz mı?
Olmaz.
Niye?
Kitabını koyayım çantana.
Kitap. Ödevim var mı öğretmenim?
Var.
Nerede benim ödevim?
Yaşlığımı da alırım. Ay. Hadi gel. Hadi gel.
Ver öğretmenim.
Hadi ben taşıyacağım.
Ama öğretmenim sana ağır ağır gelir sana.
Hayır. Gel.
Peki öğretmenim.
Battaniye de al.
Battaniye de alayım. Peki öğretmenim.
Ay. Gel.